Aa, ben coşmuyorum. Kimsenin gazına gelmiyorum. Kaç kere yayınladım ben ee, savcının tutanaklarını? Ha? Seni yönlendiren değil. Şengül Hanım. Sen orada. Herhalde bugün hastanede olursun. Tansiyonun düşer. Yani diyorsun ya, Lubunyalar böyle böyle. Mıncılarını kurutuyorlar. E bu ne oluyor?
İlk ve son söylüyorum şuraya da, eğer benim adıma bir video yap, o videoları silme. Vallahi de billahi de tallahi de o köpeği senin elinden aldırmazsam ölmüş annem mezardan kalksın. Bu kadar da büyük şimdiye kadar yemin etmedim. Ölmüş annem gelsin, seni o köpeği elinden aldırmazsam buna da benim gücüm yoksa Allah şurada benim canımı alsın. Göreceksin sen. Bak vallahi billahi tallahi diyorum. O videoları bu akşam silme. Benden özür dileme. Allah'ın adına yemin ediyorum. Gücümün yettiğince her şeyi yapacağım. Senin o videolarını bana gönderen o kadim dostların, can dostların o köpeğin kan içirdiğini, evde zaten senin hayatını bilen kişi o köpeği sende bırakmaz. Sabah akşam evine giren çıkan belli değil. Seni pislik seni. Bu akşam o videoları silme. Ölmüş annemin üstüne yemin ediyorum o köpeği bak şimdiye kadar elli kişi bana yazdı. Senin o yayınını izlemeye gelenler. Abla ne olur yardım et bu köpeği, ben gene hiç bir şey demedim. Aldırmazsan şuradaki insanlar bana en ölmüş anama kadar küfür etsin. Eğer sen bu akşam o videoları silip özür dileme. Ben bak sana dedim, ben Peti değilim ha, ben Peti'den beterim. Roy'un dediği gibi ben evet ilk ve son söylüyorum şuraya da, eğer benim adıma bir video yap, o videoları silme.
Doğru. Şirketsiniz.
Vallahi de seni sürtük seni, ben küfür edemiyorum diye sen beni sinir hastası yapamazsın. Sen benim çocuklarıma adı sürtük. Sabahtan geceye kadar kalkıyorum, çocukları yediriyorum, doyuruyorum. El alemin gönderdiği mamaları gösterip ben köpekte köpeğime iyi, iyi bakıyorsun da nerede öbür köpeğin? Nerede? İki taneyi kontrol edemedim. Eve gelen dikicine köpeği sattın. Herkes söylüyor.
Herkes söylüyor. Dikicine sattın köpeği, ispatla. Nerede köpek? Bugün mertebeli insana uğraşmıyor hakim savcı da. Sen kimsin ki hakimi savcı seni telefonla arayacak? Kimsin sen? Senin ne değerin var toplumda? Ne değerin var? Savcı buna telefon açıyormuş. Kamera kayıtları var. Kimin alındığı belli değil. Kimin aldığı belli olur. E bunu belli olursa bu yakalanmaz mı? Kendi anlatmış ya. Sonra inkar etti öbür. Seda da yayında inkar etti. Eve gelen dostuna dedi. Parasını almış adamın beraber olmayınca dostuna adama satmış köpeği. Vermiş köpeği. Seni pislik seni. on beş taneye ben baktım. Birini devlet bile geldi buradan alamadı. Sen bir tane köpeği bakamadın, çaldırdın. Seni pislik. Vallahi billahi tallahi Ankara'ya gelirim ha. Bak ben Yasemin de seni sürtük seni. Ben küfür edemiyorum diye sen beni sinir hastası yapamazsın. Sen seni on beş taneye ben baktım. Birini devlet bile geldi buradan alamadı. Sen bir tane köpeği bakamadın, çaldırdın. Seni pislik. Vallahi billahi tallahi Ankara'ya gelirim ha. Bak ben Yasemin de değilim ha. Yasemin değilim. Bana öyle lafları diyeceksin, seyirde basarım seni bilmem ne. Ben Yasemin de değilim. Ben gençliğimdeki bana yaptırdığım psikopatlığımı beni elime aldırtma. Seni adi şerefsiz kahpe, seni kahpe. Ölmüş ananın e, ruhuna lokma dökülüyor. Sen kalkıyorsun o insana bile kahpelik yaparsın sen. Yalandan annesi ölmüş de bilmem ne. Kız senin pislik, senin içinde duygu var mı? Aha buradan da yemin ediyorum bak. Bunu yaptığım zaman şuraya yazıyorum dedim mi ben bunu yaparım. Yapmazsam ölmüş annem mezardan kalksın. Yapmazsam, aramazsam her yeri, aldırtmazsam ölmüş anam mezardan kalksın. Hadi bakalım. Sabah akşam sen zaten evine kole alan birisin. Pisliksin. Tamam mı? Senin zaten Haytap senin evinde o köpeği bırakmaz. Çünkü öbür köpeğin yok meydanda. Onun bir kere onun ispatını yap, açıkla. Yeter senin bana yaptığın burada. Sen kimsin lan? Kimsin sen? İçkici alkolik köpek seni. Alkolik sana mı köpeği bırakırlar, benim gibi bakana mı bırakırlar? Her şeyi göze alırım ben. Beni on beş taneye ben baktım. Birini devlet bile geldi
Efendim merhabalar.
Evet, e, fazla şarjım e, yok. Alttan e, rica edeceğim bu konu hakkında efendim. İster yorum yapın, ister yorum yapmayın. Ben e, Aruşka'ma çok güzel bakıyorum. Bestami'nin resimlerini, hatta bir tane Bestami'nin fanı var, Bestami Baysal diye. Ben e, ona dahi sevgili Baysal diye hitap ediyorum. Daha önceden Bestami'nin resmini koymuştu. E, dedim ki üzülüyorum ben dedim. E, kaldırdı. E şimdi e, Savcı Bey'in tutanakları var, evraklar var. O zaman e, Şengül Hanım, onu araştırın. Onu araştırın. Ekabirinizde olan beş kişi var ya. Ha, onlardan birini ara, araştırın yani. Veya burada Instagram hesabımda duruyor en aşağılarda. Savcı Bey'in, katibin şeyini e, karalamışım, yayınlamışım, paylaşmışım. Nedir yani bu öfke? Ha bir de şey var burada, e, ne diyor?
Beni on beş taneye ben baktım. Birini devlet bile geldi buradan alamadı. Sen bir tane köpeği bakamadın, çaldırdın. Seni pislik. Vallahi billahi tallahi Ankara'ya gelirim ha. Bak ben Yasin.
O değil efendim, herhalde şu muydu?
Bak ben zannediyor musun ki buna gücüm yok? elli tane derneği tanıyorum. elli tane, beş bin tane, hiç sorun değil. Bak telefon açıp direkt Ankara'ya telefon açıyorum. Bak nasıl aldırttırıyorum o masumu, senin elinden kurtarıyorum. En güzel yere de sahiplendiriyorum onu. Şahane, güzel yere. Gerekirse kendim eve alırım, bakarım o çocuğu. Hayatını kararttın çocuğun. Eve geliyorsun, psikopatlar geliyor evine. Kovanın orada, salonunda kova, pislik adisi. O köpek oradan ne bilsin, su bilir, içebilir. Bir de tabaklarını gösteriyormuş. Adi tabii onu bunu yontar alırsın. Odana di, di, dizersin şey, e, ne derler? Odana mamaları gösterirsin tabii, on tane on beş tane. Seni adi. Millet bıkmış senden artık ya. O Ferdi ölene kadar sen geberseydin.
E burada da ne diyor? Evet.
E ben de diyorum artık laliler, Lubunya arkadaşlarım, dostlarım, bu kadına yardımcı olun. Kadın çileden çıktı. Tekrar böyle o sedyeye girip de oradan poz ver, vermesin. Hatırlıyor musunuz? Başım ağrıyor diyerekten kafasına yemini takmıştı. Kendisini oradan poz olarak çektirmişti ya hastaneye kaldırıldığında. <laughs> Ay, beş kişilik çete bunlar. Tamam. Pirzolama <laughs> karışıyor, yemeğime karışıyorlar. Her şeyime. Kafaları estikçe beni şikayet ediyorlar. <laughs> Her gün de makarna. Aa, engelledim efendim. Bunlarla mı uğraşacağım? Yani bunlar beş kişi. Şu an başrolde oynayan, e, onu dolduran he he Stiti filan. Öyle diyor. Ya işte Lubunyalar var ya, Selay iyi etmiş. İyi etmiş Selay buna. O Ankara'daki Selay. Ne yapsın o kız da? İşte. Evet, köpeğine çok düşkün Melisa'ya. Selay'dan bahsediyorum. Buna altı yüz T L göndermiş ya. Ha, Şengül Hanım'a. Şengül Hanım da kalkmış. Tekrar geri e, yollamış. E demek ki Selay Hanım e, evet, evet canım. Hmm. Beş kişiye bakarım canım. Bir kişi daha var. Beş kişi.
Tam ben buradayım canım. Bükülmez Sokak on altı, on altıya altıdayım. Arışka da yanımda. Bakınız efendim, orada bir şey dikkatimi çekti. Diyor ki ee, ha, odada diyor mamaları gösteriyorsun diyor. E tamam, ne mutlu bana ki odadaki mamaları gösteriyorum. Senin gibi satmıyorum. Yasmin gibi satmıyorum. Pet shop'larla anlaşıp da satmıyorum. Bak ne kadar güzel. Kendi ağzıyla söylüyor. Odada diyor mamaları gösteriyorsun, hava atıyorsun. Patican'ın bana gönderdiği kebabı, rakıyı, ee, ziyafeti. Ne Melisa çekebildi ne de bu. Kendi ağzıyla düştü. Ne de o. O evime diyor ya hani e, dava açıyorum da işte kovuşturmaya yer olmadığına takipsizlik kararı gel, geliyor filan diye. E bakın beşiniz hakkında, tamam mı Okşan? Okşan, senin suçun ney burada? Hatan ney burada? Tekrar söyleyeyim sana. Sen bunu başımıza musallat ettin. Bunun sayesinde bunun alacağı ceza ile aynı şekilde olacak. Senin alacağın ceza. Bunun alacağı ceza. Tamam? Yani. Bir de oradan diyorsun ki ne? Ben telefon görüşmemizde diyorum ki ne? Bak yayındayım diyorum. Bu seni tehdit ediyor. Korkutuyor herhalde. Sen kanalından korkuyorsun. Ulan bugün kanal kanalın kapansa Ali Büyük yine kanal açarsın. İnsanlar hem senden haz alıyor hem de Sibel Baysal'dan. Sen ne işin var bununla? Sen niye bunu evine alıyorsun? Git Isabella'yı al. Gene e, insan gibi saygılı o. İçinde hainlik, fesatlık yok yani. Bunlar böyle. O yüzden beş kişi efendim e, maalesef Sibel Baysal tarafından değil, adli makamlarca bakalım ne olacak bunlara.
Yediğime karışıyorlar. İcralık hacizli üyüme karışıyorlar. Köpeğime karışık kebaplar yapıyorum, etler yapıyorum. Ona da müdahale ediyorlar. E o zaman gönderin Tarım Orman Bakanlığı'nın Şengül Hanım. Gelsinler Bükülmez Sokak on altıya altı. Ha? İki defa göndermediniz mi? Dört defa da sana o kişi göndermedi mi? Çünkü seninkiler sokak köpeği. Benimkinin çipi var. Tek köpek demeyeceğim, evladım. Kızım. Bestami ile ilgilen savcıyı da buradan söylüyorum. Yasin Yavaş, Ankara Cumhuriyet Soruşturma Savcısı. Arayın, konuşun. Tamam. Bilgi verir mi, vermez mi? Katibi vardır, verir. Kalemi vardır, verir. Yani. O zaman şöyle söyleyeceğim. Ondan sonra şarjım az. Çünkü TikTok'a gideceğim. Orada güzel para kazanıyorum. Burada boşuna çene yapıyorum. Çene derken mantıklı konuşuyorum yani. Ha. Madem öyle, eğer Bestami'yi gelen birine, dostuma verdiysem, Aruşka hanımefendi salon kızı, ünlü fenomen Aruşka kızım niye burada? Sen kendin herhalde bugün yolunu bulamadın kız. Şengül. <laughs> Hadi bakalım. Şunu da söyleyeceğim. Gelen o altı tane köpek besliyorsun ya, böyle sokak köpeklerini. Ha, onlardan gelen, başkasından gelen parayla kendini acıttırıyorsun, yemini takıyorsun başına. Ondan sonra Marlboro'ya devam. Fındık fıstığa devam. Arkaya bir gidiyorsun, şeyleri yiyorsun. E ben diyor muyum sana? Ama köpeklere şey yapma. Makarna verme. Cukka yapıyorsun. Tamam. Duru, Duru geldi. Duru'yla ne alakası var şimdi bu? Duru seni de burada konuştu bu Şengül Hanım.
Hadi öpüyorum efendim. Bükülmez Sokak on altıya altı Sibel Baysal. Sibel Baysal'ın kızı muhtara da kayıtlı, adresine de kayıtlı, çipi de var, pasaportu da var, kimliği de var. E senin altı tane köpeğin her gün makarna yiyor. Sen yediriyorsun. Hatırlar mısınız efendim? Zümrüt Cansel bir ara bana elli euro gönderdi. Son değil, önceden. kırk euro da otuz gönderecekti de kadın kıyamadı. Ha bu hanımefendiye, Şengül hanımefendiye. Ee, ben hemen gittim çektim. Aynı ertesi günü. on beş gün orada bıraktı Şengül Hanım o kırk euroyu. E, yani demek ki yatırım yapıyor. O yüzden her gün makarna yediriyor köpeklerine. Köpeklerin ağzı olup dili olmayan köpeklerin sırtından e, para kazanıyor, cukka yapıyor. Aslına bakarsanız onlar köpek değil. Bu Şengül Hanım buldog.